Her şeyden önce Türkiye'ye yaptırım uygulayanların bu süreç içerisinde bir güvenlik örgütü olan NATO'ya girmelerine biz evet demeyiz. Çünkü NATO o zaman bir güvenlik örgütü olmaktan çıkar. Buna evet demek mümkün değil. Kusura bakmasınlar.
İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliği konusunda net konuştu. Evet dememiz mümkün değil dedi. Gerekçe olarak da bu iki ülkenin Türkiye'ye uyguladığı yaptırımlar ve terör örgütlerine desteğini hatırlattı.
Çok açık, net, samimi bir şeyi benim söylemem lazım. Bakın, her iki ülkenin de terör örgütlerine karşı açık, net bir tavrı söz konusu değil. Kaldı ki bu süreç içerisinde bu terör örgütlerine karşı kalkıp biz karşıyız deseler bile ki tam aksini teslim etmeleri gereken bazı teröristlerle ilgili teslim etmeyeceklerine dair açıklamaları var. Velev ki teslim edeceklerini dahi söyleseler biz şuna inanırız. Bir delikten iki kez Müslüman sokulmaz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cezayirli mevkidaşı Abdülmecit Tebbun'la düzenlediği basın toplantısında yaptı bu açıklamaları. İsveç'ten teknik bir heyetin görüşmeler için Türkiye'ye yapacağı duyurulan ziyarete değindi. Kusura bakmasınlar, yorulmasınlar dedi.
İsveç terör örgütlerinin zaten kuluçka merkezi. Parlamentolarında teröristleri getirip orada bunları konuşturtuyorlar. Hatta hatta P K K yanlısı teröristler var parlamentolarında. Biz bunların neyine güveneceğiz? Ha, pazartesi günü Türkiye'ye geleceklermiş. Kusura bakmasınlar. Yorulmasınlar.
Erdoğan, İsveç ve Finlandiya'nın üyeliği konusunda Türkiye'nin konumunu anlatırken Yunanistan örneğini verdi.
Yunanistan NATO'dan çıkmıştı. O dönemin yönetimi tekrar Yunanistan'ın NATO'ya girmesini sağladı. NATO'nun en önde gelen ülkeleri Yunanistan'a her türlü desteği veriyor mu? Veriyor. Yunanistan'da üsler kuruyorlar mı? Kuruyorlar.
Aynı.